Çocuklar, etrafımızda bulunan cisim, eşya ve nesnelerin algılanmasını, kavranmasını ve onlar hakkında yorum yapmamızı sağlayan organlarımız duyu organlarımızdır. Vücudumuzda toplam 5 tane duyu organımız vardır çocuklar. Bunları önce kısaca bir söyleyelim. Göz, görme duyu organımızdır. Kulak, işitme duyu organımızdır. Burun, koklama duyu organımızdır. Dil, tat alma duyu organımızdır. Derimiz ise dokunma yani hissetme duyu organımızdır. Şimdi göz yani görme duyu organımızı inceleyelim çocuklar. Göz, cisimlerin şeklini, rengini, büyüklüğünü, yerini algılamamızı sağlayan duyu organıdır. Ekranda gördüğünüz arabanın büyüklüğünü, şeklini, uzunluğunu, rengini, hareket ettiğini veya durduğunu gözümüzle daha iyi fark ederiz çocuklar. Çocuklar, gözlerimiz göz çukurlarının içinde olup göz çukurları sayesinde dışarıdan gelen tehlikelere karşı gözümüz korunuyor. Aynı zamanda kaş, göz kapağı ve kirpikler gözümüzü dış etkenlerden çeşitli yollarla korur çocuklar. Örneğin gözümüze bir cisim yaklaştığında istemsiz olarak göz kapakları kapanır. Çocuklar, görme olayının gerçekleşebilmesi için yeterli miktarda ışığa ihtiyaç vardır çocuklar. Işık miktarı az olursa görme olayı biraz zorlaşabilir. Işık miktarı fazla olursa gözümüze zarar verir çocuklar. Çocuklar, göz sağlığımızı korumak için öncelikle gözümüzü temiz tutmalıyız. Yani başkalarına ait havluyu özellikle kullanmamalıyız. Tablet, cep telefonu, bilgisayar ve televizyon gibi aletleri uzun süre yakından izlememeliyiz çocuklar. Gerekirse ışık filtreleyici programlardan faydalanmalıyız. Kitap okurken kitapları gözümüze çok yaklaştırmamalıyız çocuklar. Kitap ile gözümüz arasında yaklaşık 30 santimetre bulunmalıdır. Göz sağlığımızı korumak için A vitamini içeren besinler tüketmeliyiz çocuklar.